Merhabalar. Bugün sizlerle evde oynayabileceğimiz oyunlardan dokuz taş oyununu öğreneceğiz. Bu oyun çok e, eğlenceli, ayrıca güzel bir strateji oyunudur. Bunu umarım oynarken çok büyük keyif alacağınızı da inanıyorum. E, bu oyun kırtasiyede çok rahat bir şekilde e, bulunabiliyor. Ayrıca bunu siz de evde güzel bir şekilde çizebilirsiniz. Mesela benim kızım çizdi. Bir A dört kağıdına üç tane dikdörtgen iç içe çizerekten de bu oyunu çok rahat bir şekilde elde edebilirsiniz. Ee, bunun için dokuzar tane, adından da anlaşılacağı üzere dokuzar tane iki farklı renkten oluşan taşlarımız oluyor. Bunun için de ben evde nohut ve fasulyelerden faydalandım. Siz evinizde bundan farklı bir e, tokalardan, pomponlardan da faydalanabilirsiniz. Şimdi bu oyunun nasıl oynandığını e, anlatalım kurallarla beraber. Aslında kuralları çok basit. Yatayda ve dikeyde üçerli yapan karşı takımın bir tane taşını alıyor ve gitgide karşı rakibin taşını azalta azalta en son iki taşa düşünce oyunu kazanmış oluyor. Şimdi bunu bir kızımla hep beraber oynayalım. Kızım, hangi rengi almak istersin?
Mavi olsun.
Mavi rengi kızıma veriyorum. Kızımı karşıya alıyorum. Ve oyuna başlayalım. Oyuna başlarken her zaman olduğu gibi taş kağıt makas yaparaktan başlıyoruz. Taş kağıt makas, taş kağıt makas ve kızım e, başlıyor. Evet. Bir kızım bir ben olacak şekilde taşlarımızı yerleştirmeye başlıyoruz. Tabi taşları yerleştirirken de yine üçlü yapmaya çalışacağız. Başlayalım. Köşeler bu oyunda gerçekten çok önemlidir. Mesela ben burayı atlasam, şuraya koysam kızım hemen bir üçlü yapabilir. O yüzden ben hemen onun hamlesini engellemiş oluyorum. Bakın kızım bir daha üçlü yapma ihtimali var. Hemen ben onun üçlü yapmasını engellemiş oluyorum. Güzel gidiyoruz. Bak ben şimdi yapacaktım. Kızım benim üçlümü engellemiş oldu. Çaprazda üçlüler bu oyunda geçerli olmuyor. Çünkü yatayda ve dikeyde üçlü yapınca e, üçlümüz geçerli olmuş oluyor. Sıra bende olduğu için şöyle koydum. Gördüğünüz gibi üçlü yaptım. Daha taşlarımın bitmemesine rağmen üçlü yapınca bile oyun oynamaya devam ediyoruz. Amacımız üçlü yapınca karşının bir taşını almaktı. Şu an tabloda gördüğüm taşlardan kızım için önemli olan bir tanesini almak istiyorum. Mesela şu taşı alsam benim için çok stratejiktir. Aldım ve sıra onda. Tekrardan oraya koydum. Yoksa ben bir daha koyup bir üçlü daha yapabilirdim. Şuraya koydum. Bak hemen kızım benim bir üçlümü kesti. Ve tekrardan ben şuraya koydum.
Dediğimiz gibi bu strateji oyunu olduğu için burada düşünme vakti istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Çünkü bu satranç gibi bir oyundur. Düşünme odaklı e, gerçekleşen bir oyundur. Çünkü düşündükçe daha güzel stratejiler geliştirebilirsiniz. Yani o yüzden hızlı hızlı oynanmaya gerek yoktur. Ve son kalan taşımı da şöyle şuraya koyuyorum. Kızımın daha sonraki üçlü yapmasını engellemiş oldum. Evet, sıra kızımda. Görüyorsanız e, taşlarımızı çekerken de yine sağa ve sola, yukarıya aşağı şeklinde, yani çapraz bir şekilde ya da ikili bir atlama şeklinde gitmiyoruz. Teker teker gidiyoruz ya da şöyle şuradan şuraya geçemem. Çünkü noktadan noktaya gitmemiz gerekiyor. Bir taşımı bir hamle yana kaydırdım. Bu benim için birazdan yeni bir üçlü yapmama e, sağlayacak bir stratejidir. Sıra kızımda. Güzel. Ve ben tekrardan buraya çektim. Bir üçlü yapmış oldum. Şu an e, bulunan bir tane rakibimin bir taşını alıyorum. Onun için e, önemli olan bir taşını almak benim için avantajlı olmuş olur. Sadece e, yapamayacağım bir kural vardır. Mesela kızımın üçlü olan bir taşı varsa o taşını alamam. Ama üçlü olmayan herhangi bir taşını alabilirim. Evet, sıra kızımda. Kızım taşını çekti ve üçlü yapmış oldu. O da şu an benim bir taşımı alacak. Mesela şu taşımı alamaz. Çünkü burası bir üçlü. Üçlümü bozamaz. Ama tekli ya da ikili bulunan kısımlardan taşımı alabilir. Güzel. Sıra bende. Ben güzel bir yer yakaladım. O yüzden buradan yine gitmek istiyorum. Sıra kızımda. Aynısını kızım da yapabilir mesela. Şöyle buraya çekip çekip o da benim taşımı azaltabilir. Ya da yeni bir hamle bulursa oradan da faydalanabilir. Güzel. Ben tekrardan buraya çektim. Yine bir üçlü yapmış oldum. Kızımın üçlüsünü bozamıyorum. Ama şuradan şu taşını alabilirim. Çok güzel. Bakın, dikkat ederseniz ben buraya yine aynı taşı çektim. Kızım üçlü yaptı. Benim şurada kullandığım kısmı bozdu. Yani bu bir stratejidir. Bunu düşünerekten daha güzel hamleler e, yapabilirsiniz. Sıra bende. Ben de şu taşımı buraya çektim. Bu da burada zaten.
Oraya aldı. Dikkat ederseniz ben de şunu buraya aldım. Tekrardan bir üçlü yapmış oldum. Şu an ben de kızımın taşlarından birini daha azalttım. Ve ee, buraya çektim. Kızım tekrardan bir üçlü yaptı. Benim bir taşımı daha aldı. Amaç dediğimiz gibi gitgide rakibimizin taşını azaltıp en son iki taşı kalınca oyunu kazanmış oluyoruz. Sıra bende olduğu için şuraya çektim. Şuraya çektim. Kızım bir üçlü daha yapmış oldu. Benim o taşımı aldı. Ben bunu buraya çektim. Gördüğünüz gibi her yerden üçlü yapma şeyimiz var. Yani e, bir tarafa yoğunlaşmayın. Bakın mesela şimdi şuradan. Bakın bir de buradan üçlü yapmış oldum. Kızımın şimdi bir taşını daha alabilirim. Ve aldım. Ee, sıra kızımda. Özellikle burayı bozmadım. Çünkü buraya bozsam birazdan üçlü yapınca benim üçlü serimi bozar diye farklı yerlerden oynayaraktan dikkatini dağıtmaya çalışıyorum. Tabii biz oyun oynarken bunları içimizde düşüneceğiz. Bir üçlü daha yaptı kızım. Benim bir taşımı daha aldı. Ben de taşımı kaydırdım. Ve bir üçlü daha yaptım. Kızımın aldım. Burada bir önemli bir kural var. Son üç taşımız kalınca, burası çok önemli. Son üç taşımız kalınca taşlarımız artık birer hamle sağa sola değil, istediği noktaya, istediği yere taşımızı sürükleyebiliriz. Ve şu an sıra kızımda. Kızım istediği hamleyi yapabilir. Mesela buraya aldı. Ama benim üç taşım değil dört taşım olduğu için ben o hakkı kullanamıyorum. Ben yine birer birer gitmek zorundayım. Bak kızım hemen benim önümü kesti. Hamlemi istediği gibi kesebilir. Buraya aldım. Kızım üçlü yaptı ve benim taşımı bozdu. Be, sıra bende olduğu için ben de buraya aldım. Ben üçlü yaptım. Eğer ki karşı rakibin başka üçlü dışında alacak taşımız yoksa o zaman hamlesini kırabilirim ve taşını alabilirim. Taşını aldım. Taşı ikiye düştüğü için rakibim oyunu kaybetmiş oldu. Güzel bir mücadeleydi. Oyun oynamanın en güzel kurallarından birisi oyun bittikten sonra kazansanız da kaybetseniz de rakibimizi tebrik etmektir. Tebrik ederim. Güzel bir oyundu. Yine başka bir oyunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler.